Parmağını şöyle çevir ve onun armut olmasını iste. Hadi dene. O da meyve, bu da meyve. Yani yaklaştın sayılır.
Yok, ben bu işi başaramayacağım.
Sahip olduğun sihirli güçleri kontrol etmeyi zamanla öğreneceksin Ayşegül. Bozma sakın moralini.
Ayrıca fena mı? Sayende bol bol muz yiyoruz.
Yok. Ben bir kez daha deneyeceğim.
Küçük hanım, yarın okulum var. Hadi bakalım yatağa.
Okul mu? Hayda. Sihirli güçlerim var. Hala okula mı gitmem lazım?
Evet.
Ama bu haksızlık. Of. Ya da... Acaba diyorum, Huliki Hoca'yı bir armuta döndürürsem.
Hı?
Birkaç günlüğüne okulda dersler boş geçsin.
Sakın ha. Bundan sonra parmağını böyle birine doğrultup böyle çevirmek yok.
Hı? Hı?
Ne olur ne olmaz.
Sen de bana doğrultup çeviriyorsun.
Ama benimkinin emniyet kilidi kapalı tatlım. Hadi bakalım yatağa. İyi geceler.
İyi geceler.
Size de iyi geceler.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber Selim? İyidir.
Bir tek bununla doyacak mısın?
Ya bizim koçun verdiği programa uymam lazım. Bundan böyle öğlenleri bir tek ton balıklı sandviç yiyeceğim.
Yapma ya, üzüldüm.
Üzülme canım boşuna, ben ton balığını çok severim. Şu yeni açılan hamburgerciye gidelim. Kömür ateşinde ızgara köfte. Ha, sen sormadan söyleyeyim. Koçun verdiği programda 2 tane izin var.
O zaman tamam.
Bence de.
Anlaştık.
Aslan'ı seviyor musun?
Nasıl seviyorum bir bilsen. Ya, onu her gördüğümde heyecanlanıyorum. Yani bakınca gözlerinde eriyorum resmen.
Erime öyle çok fazla. Sonra hüsran olur.
Neden? Yoksa Aslan'ı beğenmediniz mi? Nesini beğenmediniz anne?
Ya, sırf Aslan için söylemedim ya, genel.
Aa, yok, ben Aslan'a çok güveniyorum.
Kimseye güvenme bu zamanda. Babana bile.
Babam duysa çok kırılır valla. Boşanma sebebi olur. Ay şakası bile kötü.
Eylül?
Baba?
Kızım niye yatakta değilsin sen?
Ben de sana aynı şeyi sorayım.
Benim uykum kaçtı da kıpırdayarak anneni rahatsız etmeyeyim diye burada yatmaya karar verdim.
Aa, ama gördüğün gibi kanepe kapıldı babişko. Ya benim de hiç uykum yok. Ya malum bu jet lag durumu. Ya, televizyon seyrederken belki uyurum dedim ama bakalım.
Burada olmaz. Kanepenin yayları gevşedi. Rahat edemezsin, sırtın ağrır.
Yo, gayet rahat duruyor.
Bu saatte televizyonda da güzel şeyler yoktur zaten.
Yo, Peruş söyledim. Bu saatte yeni dizilerin tekrarı oluyormuş, onlara bakıyordum.
Ha. Peruş söyledi.
Hı? Hadi baba, gidip yatmayacak mısın? Bütün gece başımda dikilmeyeceksin herhalde.
Kızım, ben yatarsam annen kalkar. Kıpır kıpır uyandırırım kadını.
<laughs> Aman baba, yani 29 senedir horultuna uyanmadı da kıpırtına mı uyanacak?
Bir dakika, bir dakika, ben hiç horlamam.
Peki peki.
Ha, Cemal'i niye davet etti ki?
Senin için.
Benim için mi?
Ay tabii senin için. Aklı sıra bizi sepetleyecek. Önce seni evlendirecek, sonra da beni. Gerçi Cemal de sana fena kısmet olmaz ha. Gül gibi kısmet. Şehrin en zengin adamı. Okumuş, kibar, görgülü. Yıllardır da peşinde. Bak evde kalırsın maazallah.
Bir elime geçirirsem.
2 dakika yalnız kaldım. Yarım aklında çataldı değil mi?
Şşş. Bana çamur atma.
Sen konuşma.
Arkamdan çevirdiğin işlerimi anlatır yoksa.
Çetin anlattıklarına inanıyorsun yani.
Senin yalanlarına mı inanayım yani?
Ne diyorsun kızım sen ya? Ne yalanı?
Gerdanlık karşılığında ortaklık teklif etmişsin. Nasıl yaparsın ya sen böyle bir şey?
Nasıl böyle bir şeye inanırsın sen ya? Hiç akıl yok mu sende sersem?
Ucuzluk senin ruhunda var.
Aptal sarışın seni. Kuş beyninde çakal Çetin'e yedirdin değil mi? Aptalsın diye kandırıyorlar işte seni. Sana bunu ödeteceğim Çet.
Polis falan tanıdıkları var işte. Bir yerlere telefon açtı. Ondan sonra bir telefon trafiği falan oldu. Getirdi zart diye adresi koydu önüme.
Zart diye mi koydu?
Hı.
Sen de hemen bir telefon çaksaydın Makardo. Zeynep deseydin, böyleyken böyle deseydin.
Hı.
Problem yok deseydin. Biz de merak etmeseydik seni. <laughs>
<laughs> Yani bir dakika, ne oldu, sen şimdi benimle dalga mı geçiyorsun?
Evet. Ne oldu?
Neden?
Zoruna mı gitti? Ha?
Yani gitmedi de yani yakışıyor mu peki senin gibi bir tatlı bir kıza?
Sana yakışıyor mu peki?
Ya deli bu kız ya. Harbi diyorum bak deli ha.
Bakıyorum ikinci aşamaya geçilmiş. Beni olduğum gibi kabul et faslı geride kalmış.
Yok. Biz hep ilk aşamada kalacağız. İlk günkü gibi. Ne oldu birden? Daha dün bana aşkından bahsediyordun. Şimdi başka kadınlarla gönül mü eğliyorsun?
Odana git. Münasip bir vakitte gelirim yanına.
Bunun koynundan benim yanıma mı geleceksin? Hayır, gelme istemiyorum.
Şehzademizin kalbini çaldın zaten. Kimsenin yüzüne bakmazken sana kıymet veriyor. El üstünde tutuyor. Üstelik bir de gebesin, evladın olacak daha. Allah'tan ne istiyorsun?
Bende başka hatun yok. Olmayacak. Bunu istiyorum.
Deli deli konuşma Nurbanu. Nihayetinde karşında bir şehzade var. Kızdırmaya gelmez. Karnındaki Sabiye de güvenme. Doğar doğmaz alırlar kucağından, bir süt anneye verirler. Seni de kapının önüne koyarlar.
O kadar kolay değil Canfeda. Benim adım Nurbanu. Ben ne istersem onu yaparım. Er ya da geç. Yaparım. Siz hünkârımızın gönlünü fethettiğinizde o çoktan tahta çıkmıştı. Bizim aşkımızın önünde ise çok daha büyük bir imtihan var.
O günleri göreceğini mi sanıyorsun?
Hiç şüpheniz olmasın. Bir gün bu saray benim evim olacak. Bir gün bu dairede ben yaşayacağım. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Devran dönecek. Benim devrim başlayacak.
Madem niyetin bu, buyur. Yanmaya hazır ol öyleyse.
Hazırım sultanım. Ben her şeyi göze aldım.
Ya anlatsanıza Napoli nasıldı?
Değişik. Seninle konuşmak istediğim bir konu var Deniz. Bak prenses. Hayallerini yıkmak istemezdim. Ama birinin sana gerçeği söylemesi gerekiyor. Senin prens seni sevmiyor. Emre dün gece benim koynumdaydı. Ve seni de hiç hatırlamıyordu.
Şaka mı bu?
Ne şakası be? Emre gülüyor mu?